O bir garibandı. Tohum ekiyordu. Ve demir zırhı vardı.
Yoktu.
Anasından kalan tek şeydi. Biraz salaktı. Ama yapacağı hiçbir şey yoktu. Müzik dinleyerek çalışan tek gerizekalıydı. Tek blokluk farming yapan mallık ustasıydı. Kuş havuzunun içinde çimen,
Kuşam.
banyoda sıçan, tuvalette mıçan tek insandı o.
Kim vurdu lan?
<laughs> Ben burada abi.
Neredesin lan sen?
Sen beni görmüyor musun? Arkandayım.
Hani?
Oo, hayalet oldum lan haykuyı açınca.
Hayır.
Sana vurabilir miyim?
Vurma. Neyle vuruyorsun orospu?
<laughs> Onu ben de bilmiyorum kanka.
Siktir git.
Evet, bunu da öğrendik. Hayalet adam oğlum kum taşıyla vuruyormuşum mal. Sen demir zırha alışmışsın.
Amına. Yarak gibi canım gitti amına koyayım.
<laughs> Atalay e, kendi tarlasını yapma kararını aldı.
Yeah.
Geçen bölümde bunu söylemiştim. Ne ara on üç dakika geçti diye şimdi ondan hemen sonra bir video daha çekiyoruz. Bakalım, bakalım burada bir oklar var mıymış? Atalay mal mısın?
Yeah.
Mal olduğunu belli ediyorsun kanka. Atalay mal olmuş. Yazık olmuş. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ve Nilüfer yaprağını,
Nilüfer yaprağı.
evet.
Sen ne kadar akıllı bir şeysin.
Lilipet, lilipet, lilipet. Koydum. Evet. Abi.
O nasıl bir şey?
Çalışıyor mu lan yine? Köpek.
Vurma orospu.
Görüyor mu lan beni?
Ama yemin ederim görmüyorum.
Wow. Şaplak.
Ya vurma orospu.
<laughs> Şaplak.
Canım yok.
Şaplak. Suyun içinde çimiyorum şu an.
Ben sana vurabiliyor muyum?
Vur.
Ya.
Kaç kaç kaç. Sen de mi High yaptın?
Hayır. Al şimdi görüyorum. Eee.
High yapınca mı?
Ne kodum ne vurup ya lan?
<laughs>
<laughs> Orospu.
Oğlum nasıl gördün beni?
Oyundan çıkıp girdim.
Benim benim çok güzel bir lafım var değil mi Atalay?
Ne?
Kaçarım arkama bile bakmam.
Amına koruma sus artık.
Olmuş. Kanka biraz daha balık tutacağım, sonra balık partisi. Ha bu arada difficulty açık ha.
Ya açık mı?
Ha.
Yaram ne kadar ne kadar. Copyright yerim anam Allah. Spider! Oğlum benim kılıcım yok.
Ya mal o zaman eve gir.
Sen tükenen her yerde kitin var. Hayırdır oğlum? Sen kime vuruyorsun oğlum? Sen bana şekil şükür yapmışsın ha. Adam mı oldunuz oğlum iki günde? Adam mı oldunuz lan bir kılıcımız yok diye?
Atalay gel bir gel girelim.
Adam mı oldun lan iki günde yarrak?
Lan git lan. Tarlama girmiş.
Yat kanka.
Kanki burada bir creeper patlasa var ya.
Yat gari.
Siker belamız.
Yatamıyorum. Orospu yaratık. Ayıp yani.
Gel gel keselim lan. Ya İyi tamam ama bir sonraki gün ne yapacağım biliyor musun?
Ha ben yattım, hadi yat.
Her yeri meşale yapacağım, sonra gideceğim sıçacağım ağzına. Eh, ölüyorum Allah.
Ayıp yani anlaşılmaz tutuktan. Bana ne dalıyorsun orospu? Orospu. O headshot.
T. Ama bak nereye düştü ok? Nilüfer yaprağına düştü. Abi creeper var orada iki tane. Dur uzaktan keselim.
Hani hem de benim avradım orada.
Bak şurada iki tane değilmiş lan, bir tanesi çitmiş.
Orospu çocuğu.
Gitti piç.
Gel buraya orospu.
Abi fazla yaklaşma, uçurursun.
Gel buraya orospu. Orospu. Ayıp yani. Patla orospu çocuğu gari. Yeah. Katniss.
Kanka ok lazım lan bana.
O kemik.
İki tane okum kalmış.
Kanka git yap.
Hmm. O zaman benim şey bulmam lazım.
Benim chest'te belki flint vardır, git bak.
Ha, evet gravel bulmam lazım da.
Ben de flint olsa çakmak yapardım da.
Atalay fish roll'la örümcek öldürmeye çalışacağım.
Ama kendine çekersin. Vurmuyor ki. Ne yapacaksın?
Bok vurmuyor.
Fiş yerine adamın yanına
Kanka bak şimdi bak bak. Bak gezdiriyorum bak, bu benim evcil hayvanım. Vallahi billahi bana vurmuyor ha. Yemin ediyorum vurmuyor Atalay bak.
E, sabah çünkü.
Ha?
Sabah çünkü. Sen ona vurmadıkça o sana vurmaz ki.
Kış. Kapışmak mı istiyorsun? Öldüm.
Oo bak ben akıllıyım.
Ne akıllı? Sondan akıllı mı?
Bak ne yaptım? Hop diye.
İyi tamam.
<laughs>
Aa bak ben de akıllıyım, gördün mü? İşte işte Baba King haklı.
Aa, özür dilerim bir şey.
Sikerim seni.
Ben bununla vurdum yeminle.
Demir çapası var. Zengin.
Enderman abi var orada bak. Tam arkana bak.
Enderman abi olta atacağım. Neredesin Enderman abi?
Tam karşında.
yedi dakika olmuş.
Ya ne var oluyor amına koyayım ya.
Sikik Enderman. Sikeceğim seni.
Ben zehirleneceğim.
Abi valla bak ölüyorsun ha. Yemin ediyorum oluyor. Valla ben zor kurtuldum.
Baramın yemin ediyorum ölüyorum abi. Amına bile koyuyor. Ayıp yani. Kapıyı kapatabilir miyim? Ne bakayım? Mevzu mu istiyorsun oğlum? Mevzu mu istiyorsun ona? At.
<laughs> Oğlum ben sana oltayla vurdum ya.
Bile bile vuruyorum, bile bile vuruyorum.
Oğlum Creeper.
Hani?
Aha.
Okla.
Hadi be.
Ayıp yani.
Lan bir vurma ya.
Anlaşılmaz kaçışma. Patlama seni sikerim yani.
Patlama. Dur. Ok ok.
Lan ölsene orospu çocuğu ya.
Oo, abi tam oku çekmiştim.
Niye vurmuyorsun?
Ya vuracaktım, sen vurdun geri gitti, ok vurmadı.
İnsan biraz okçu, okçuluğunu geliştirir.
Ulan bak tam attım.
Bir de sana bu pro diyoruz.
Ya abi bak attım.
Ya sus ya.
Sen vurdun.
Ya bir kurtarmadın beni ya.
Sonra gitti. Ulan bak zaten iki kuruşluk toprak yapıyoruz. Şurada ne bok. Ne bok olacak.
Olsun benim hiç önemli. Bak şimdi. Al odunum gitmiş.
Me ben meşale koyacağım şuraya. Koydum.
<laughs> Üşengeçlikten bunu koyacağım.
Ha kanka sorun yok. No problem. O orada bir tane daha creeper var.
Ya amına koyarım ya. Oyuna Creeper'ı koyanın ben kod hatasını yapanın arasını avradını sikeyim.
Oha deliğe düştü lan creeper. Bir vurdum.
Deliye girdi.
Kanka vallahi deliğe girdi.
Girdi bayağı bildiğin. Deliği tokatladı dostum.
Aha vallahi tuttum lan.
Ne?
Şey oltayla tuttum creeper'ı. <laughs>
Aa,
Gel gel oğlum. Hı. Gel. Gel küçük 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 küçük.
Şu
Patlamadan önce bir kez daha düşünsen diyorum.
<laughs> Kayıp yani.
Öldü. Ama hiçbir bok bırakmadı.
Demir zırhımın canı gidiyor.
Allah benimkinin bir kafalık gitmiş bir de ayaklık gitmiş biraz.
Canım gitmiş kendisi gitmiş.
Cana.
Benim savaşmıyorsun ki.
Selamun aleyküm.
Ben senden önce yaptığın için canım çok çinlik.
Ne var burada lan?
Ayıp yani. O hava çek.
Ok var mı ok? Bakıyorum.
Bak.
Şeker at mı var lan sende? Yediriyorsun şekeri. Şu tüyleri alsan.
Al.
Tamamdır.
Tamam, bana kemik versene ya.
Kemik türü var. Al bir tane var valla.
Yolla ya.
Attım al. Kapının önünde. Hadi yürü.
Adam mısın oğlum? Nereye gidiyorsun? Aha.
Kanka benim şey gidiyor ya. Canı gidiyor.
Beleş buğday.
Örümcek.
Maksat sizin olsun. Nasıl mükemmel olsun yani. Çok
Vurma lan pezevenk.
ayıp yani. Ben de bildim sikistani. Sikimden çekil bari. Ya niye tohum gelmiyor?
Atarak gel. Atarak gel balık tutalım.
Amına koyayım, tohum gelmiyor.
Abi hadi gel balık tutalım.
Bekle.
Ben bir gravel bulmam lazım yani.
Tohum gelmiyor ya. Ayıp yani. Balık, balık mı tutacağız? O spider spider yiyeceğim.
Dur oğlum ben şurada bir şeylere bakıyorum da.
Spidey örümcek adam. Ta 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 ta.
Dön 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 dön.
Elle öldürüyorum. Eee G G.
Şimdi domuzları kurtarma zamanı. Domuz kurtarıcı. Kurtarıyordum lan az kalsın. Olta çek. Kurtardım. Düştüm al.
Eee.
Ya Allah belanı versin senin domuzuna.
Lan iki
Zaten şey de bitecek. Canı da bitti bunun.
dört altı sekiz. Tamam. Tamam. Yanlış yere koyuyorsun gerizekalı embesil seni. Tavuk. Aa, tavuk yumurtlamış.
Çok mu kötü bir şey?
Allah, tavuğu busladım. Hadi tavukla beraber zıplıyoruz ya. Ne kadar akıllı ya. Ne kadar akıllı bir çocuğum var ya. Ayıp yani.
Oğlum akşam olmadan yetişirsem iyi ya. Gerçi uzakta da değilim de.
Örümcek peşimi bırak pezevenk.
O inek. Eh, barbarım ben. Elle öldürürüm. Ya da sopayla.
Barbarlar kılıçla öldürür mal.
Eh, öldürdüm. Ya bende niye tohum çıkmıyor hiç ya?
Ne bileyim ben.
Bekle.
Oha buraya yavru domuz var lan burada. Left the game dedi niye? Oha nasıl bir bak o? Hadi oğlum git de yat ya.
Ne diyorsun oğlum sen?
Sen ne diyorsun?
Mevzu mu istiyorsun oğlum?
Mevzu istiyorum lan. Var mı?
Var ama spider var. Ya spider bir siktir git. Yattım.
Kanka Spider sizin evin üstüne çıktı.
Yattım yat yat.
Yatan mı?
Yat. Kaç dakika olmuş?
Bakalım.
On.
on dört dakika.
Kapat.
Uuu. Bu da bu bölümün sonu.
Burada sonuna arkadaşlar. Teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Karaya gitmeyi de unutmayın. Kapat.
Kapatmayacağım. Oo headshot.
Lan benim tarlam küçülme.
Görüşmek üzere.